Kızlar hazır mı? Evet, gelin dahil 11 kadın. Hepsi düğün için hazır dostum. Para hazır mı? Merak etme, param burada.
Hayatım gelinlik kirlenmesin, biz arabada bekliyoruz.
Tamam bir tanem. Siz geçin, ben de geliyorum hemen parayı verip. Şekerim yine bekleriz. Yine gel. Fazla uzatmayalım. Anlaştığımız gibi. Param burada. Gel bakalım. Evet. Yalnız nasıl olsa damat ödüyor diye özel bölgesine sirada yaptıranlar bile oldu. E tabi bu da ekstraya girer ha.
Lanet olsun.
Bunları da al. Yeter herhalde. Bir ömür mutluluklar dilerim size.
Sağ ol, kolay gelsin. Topuzlara yeterince sim döktün değil mi?
Ha, hiç merak etme dostum. Kişi başı yarım kilo sim döktüm. Hiç sorun çıkacağını zannetmiyorum. Hepsi akvaryum balığı gibi.
Güzel, sorun yaşamak istemiyorum.
Evet sevgili dinleyenler, Aşağılık Radyo'da yayınımız devam ediyor. Bir telefonumuz var. Alo.
Alo, merhaba, iyi yayınlar.
Hadi sen de alo de hadi. Evet, ismin ne?
Adım...
Ya da salla, boş ver ismini, ne yapacaksın? İsim koydular da adam mı oldun? Tamam. Hangi şarkı istiyorsun?
Beni ben
Beni ben mi kaldı Allah aşkına ya. Tamam. Tamam hadi ben sana açacağım beni ben Aslı. Şimdi aşağı in de plağı bul Bodrum'dan tozların. Hadi iyi akşamlar hadi. Evet sevgili dinleyenler, aşağılanmak için numaramız 0232 43 1 2 daha. <laughs> Yazamadınız değil mi? İyi dinleyen. Hoş geldin bey. Sonunda döndük Almanyalardan. Ya yere batsın gurbeti Almanyası. Sonunda döndüm evime. 5 yılım kaçak işçilikle geçti. Her gün burnumda diktim. Mahmut, das du der Close Volume Television. Şükür kavuşturana. Bu kim bey, misafir mi? Helga ile tanış hanım. Almanya'da polizay beni yakaladı. Sınır dışı edeceğiydi. Helga sahip çıktı. Formaliteden evli.